Merhaba arkadaşlar. Bugün Barbara'nın yeni arkadaşı geliyor. Göz bandımı çıkarmalıyım. Oh be, çıkardım da rahatladım. Hemen kalk kalkmam lazım benim. Oh, Ayşen abla şimdiye kadar kahvaltıyı hazırlamıştır. Diyeyim de kahvaltı edeyim bari. Kızım, arkadaşın geldi. Ne, arkadaşım mı? Ay merhaba, merhaba. Merhaba. <laughs> Lisedeyken hep beraberdik. Gel. Ayşen ablanın kahvaltı yaptın mı bakalım? Yapmadım. Ayşen ablanın kahvaltıları da bir harika olur. Yahu. Ay düştüm. Biraz, ama ilk önce birazcık saçını, saçlarımızı toplamalıyız. Böyle daha iyi. Kızlar hadi gelin buraya bakalım. Yemeğini, kahvaltınız hazır. Tamam Ayşe abla ya, bir bağırmasan yeterdi. Oh, mutfağa geldik değil mi? Evet, burası mutfaktır. Şu an Ayşe teyze. Ay, Ayşen abla, ben haşlama mısır istiyorum. Ee, ben de öyle alayım. Tamam çocuklar. Al bakalım senin haşlama. Al bakalım. Senin haşlama mısırın ve yanında içeceğin. Teşekkür ederim. Sen ne istersin kızım? Ee, ben pek aç değilim. Ayşen teyze, ee, ben bir tane armut alayım. Kızım öyle olmaz ama daha çok iste, daha çok. Ee, o zaman ben karpuz alayım ya. Karpuzunuz varsa. Tabii ki de var. Olmaz mı? Ya anne, çok az kaldı demek istedim. Sen elindeki parçayı da bitir, ben sana getireceğim kızım. Tamam Ayşen, Ayşen abla. Kızım senin karpuzun da hazır. Teşekkürler Ayşen abla. Çok güzel olmuş. Teşekkürler Ayşen abla. Ay rica ederim, bir tanecik karpuz kes. Keseceksin o kadar yani. Ee, ben o zaman birazcık ders çalışmak canım çekti. Aa, biz bugün de dershanemiz var. Hemen kalk da gidelim bari. Arkadaşımla ben yeni dershaneden çıktık. Ay ben çok yoruldum ya.
Ee, gel hadi birazcık dinlenelim mi? Olur, neden olmasın? Of ne yorucu gündü. Üstümüzü de örtelim bari şöyle. Oh, çok yorucu gündü. Hadi bakalım. Akşam yemeğin akşam yemeğine kadar uyuyalım bari. Kızlar, akşam yemeğiniz hazır. Kızlar ben size ne diyorum? Uyanın artık. Şşt, kızlar uyanın artık. Ay tamam Ayşen abla ya, var mı bir ya? Ay tamam kız, uyan. Uyan. Ayşen abla ya. İnat etsen dibimizde bekleyeceksin ya. Evet beklerim tabi. Hadi yemek hazır, hadi hadi. Kirpi çorbası var yemekte. Yeseniz tabi. İyi. Ay tamam Ayşen abla ya. Ay kaldırdı bizde. Gel hadi arkadaşım. Tamam. Ayşen abla böyle inatçıdır. Öyle bir inatçıdır ki inatçılığından durmaz. Siz benim hakkımda mı konuşuyorsunuz? Yok Ayşen abla ya. Bizim bir tane sınıfta A- Fatma var, onun hakkında diyoruz. Ha dedikodu dedikodu. Yo dedikodu değil, onu ben iddiayı kaybetmiştim, ona şeker alacaktım. <laughs> Ay bizim dolapta çok şekerimiz var kız. Ayşen abla susar mısın lütfen? Tamam sustum be. Hepsi yalan, tamam anladık, hepsi yalan. Ben yeme yemeği size katıyorum. Kirpi çorbası var. Tamam Ayşe, ab Ayşen abla bekliyoruz. Alın size mis gibi ço- kirpi çorbası. İçin, yiyin, istediğinizi yapın. Nasıl kirpi çorbası ya? Galiba bir değişik. Neyse bir tadına bakalım. Hmm, güzel. E, pe- Resmen aşureye tuz eklenmiş gibi. Neyse. Beğendik diyelim. Evet. Tatlı olarak da ananasımız var kızlar. Ay tamam yiyelim bakalım. Hmm, fena değilmiş ananas da. Vay be, değişik değişik meyveler var sizin evinizde. Armut. Armut var, yanında da karpuz var. Var. Ba vay be. Evet, bize değişik meyveler olur. Çünkü benim amcam bir sürü bir büyük sera tarlasına bakıyor. Sera ne demek? Bitkilerin bitkilerin toprağa gömüldüğü kapalı alan. Hmm, vay be. Yani ilaçla büyütülmüştür. Hormonludur seralar. Hmm. Mesela Mesela dayım kışın çilek getirir, karpuz getirir. Hormonlu ama tadı çok güzeldir. Hmm, hangi ilacı kullanıyorsa artık bilmiyorum ama tam gerçek karpuz gibi. Çok güzel tadı. Neyse hadi yatalım. Ama benim canım yatmak istemiyor ki. Hmm. O zaman gel duş alalım bir. Kahve içelim. Ayşen abla kahve bir tane. Yo yo iki tane iki tane. Tamam yavrucuklarım, hemen getiriyorum. Pardon ama bir tane bardak kalmış. Onu da paylaşırsınız değil mi? Tabii ki. Diğer bardaklara ne oldu Ayşen abla? Ee, onların hepsi bulaşıkta da yıkanmadı hala. Ha, tamam Ayşen abla. Sen de pipetle iç istersen. Yok ya, diğer tarafını kullanırım. Hmm, şimdiden uykum geldi. Hadi duş alalım bari biz de. Ay tamam. İlk ben alabilir miyim? Benim çok uykum geldi. Ay tabii ki de sen alabilirsin. Hadi bakalım. Ay, duşa, en iyisi ben duşa girdikten sonra çekelim. Kapat videoyu. Tamam. Hadi ilk senin saçını tarayalım. Üşüteceksin yoksa. Tamam. Ay tarağı bulamıyorum. Ha, tarak buradaymış. Üstüne toka yapışmış. Alıyorum hemen. Tamam. Ben senin saçını tarayıp geliyorum. Oh, taradım saçım. Ne kadar da canlı görünüyor. Hadi şimdi bunu toplayalım. Saçı toplansın. Saçı toplansın. Oh, toplandı. Evet arkadaşlar, Barbie nin arkadaşı geliyor serisinin birinci bölümü, yani birinci gününü çektik. Diğer videolardan haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz ve bana yorum atabilirsiniz. Sizin yorumunuzu beğenebilirim. Bay bay.